Merhaba arkadaşlar, Lichess.org üzerinde maç yapıyoruz. 1700 olabilecek miyiz? Bakalım. 1700 olmak için uğraşacağız. Herhalde şuradan yankı yapıyor. Evet. Normal devam yolu. Piyon değişimlerini yaptık. Atlara da karıştık. Şimdi tahminim buradan siyah filini geliştirmek istiyor rakip. Biz de beyaz filimizi geliştiriyoruz. Bakalım buradan 1700 olabilecek miyiz? Vezirimize saldırdı. Basitçe geriye geliyorum. Şimdi buradan bir tuzak kuracak tahminim. Atla at G4 yaparak, yo, yapmadı. At G4 yapmadı. Siyah filimi fırsat varken <clears throat> geliştireyim dedim. Sonra fil F4 yaptıktan sonra bakalım rakibin hamlesine göre atımı geliştireceğim ya da kısa rok veya uzun rok planım var derken rakibimiz evet, bu zayıf piyonu çıktım. Çok tavsiye edilen bir şey değildir ama uzun rok yapma fikriyle F3 yaptım. Evet, rakibimiz kimmiş? Mix 23 Rus 123 diye birisi. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Direkt filimize burada ayar vermeye çalışıyor. Filimizin boşluğundan istifade etmeye çalışıyor. Evet, sonra da piyon boşta. Evet, fili oynarsak oradaki piyon da bizim boşa düşüyor. Nasıl bir yol izleyeceğiz bilmiyorum. Şu an bakıyoruz. At iyi konumlanmış. Yo, şöyle filimizi tutabiliriz. Buradaki F piyonumuzu zaten vezir tutuyor. Yerse mecbur alacağız. Şah çekti. Bizim rokumuza balta vurdu. Vursun.
Şimdi bir şah daha gelir mi? Bir şah daha geldi. Rakip ilerliyor şu an. Bakalım nereye kadar ilerleyecek? 1700 olabilecek miyiz? Bunun savaşını veriyoruz. Domates geldi mi? Domates. Ben satranç oynuyorum. Online'da kayıt yapıyorum.
Tamam, sen ayarla abi şunu.
1700 puan olmak için bir maça ihtiyacım var kazanmaya.
Ne o?
Burada puanlar var da satrançta. Ama rakip güzel oynuyor bu sefer. Çok felaket sıkıştırıyor. Anlar mısın?
Bilmem.
Bizim de tek eğlencemiz bu ya. O rakip güzel hamleler yapıyor ama
Bir sıkıştırırsa.
çok şu an zaten sıkıştırdı. Şu an zaten sıkıştırıyor. Zayıf yerlerime saldırıyor. O şah çekme hamlesiyle geliyor. Üstüm üstüme geliyor şu an. Şah çekse problem yok gibi. Önce şu vezirinden veziri ortalığı mahvetti. Rok yapamadık ama şahımız kısmen güvene geldi ama tam güvende değil. Şimdi bakacağız. Piyon sürmesinden çok korkmuyorum. Buraya saldırdı şu an. <clears throat> Evet. Şimdi bakalım. Çok seri hamleler yapıyor rakip. Bakalım ne yapacağız? İki tane de fil var ortada. Şöyle açarsam sanki hem siyah filine hem vezirine çatal yaptım. Bakalım beyaz filiyle bunu temizleyecek mi? Aa, rakip bir piyon hamlesiyle mat etti bizi. Başka bir maçta inşallah 1700 olmak için uğraşacağız.